Merhaba, Kadir Girit. Sistem Alüminyum'da on bir yıldır çalışıyorum. İstanbul Üniversitesi Metalurji Malzeme Mühendisliği mezunuyum. Burası ilk iş yerim. Burada da satış departmanında bölge satış yöneticisi olarak çalışıyorum. Daha önce alüminyum sektöründe deneyimim yoktu. Sistem Alüminyum'la online iş bulma sitelerinin bir tanesindeki başvurum sonucunda tanışmış oldum. on bir yıldır da aktif olarak burada görev alıyorum. Beni en çok heyecanlandıran proje, kendi sektörünün dev firması olan beyaz eşya ve elektronik sektöründeki firmalarla partner olduğumuz Akıllı Tahta projesi olmuştur. İş geliştirme mühendisi olarak başladığım Sistem Alüminyum yolculuğunda benim için esas kırılma noktası mühendislik alanından satış departmanına geçiş aşaması olmuştur. Burada kendimdeki güçlü yönüm olan iletişim yönümü geliştirmemi de pazarlama yüksek lisansım sağlamıştır ve firma da buna destek olmuştur. İşe başladığım ilk dönemde daha yoğun bir şekilde teknik bakış açısındaydım. Bir süre sonra tecrübe kazandıkça, daha fazla insanlarla iletişime geçtikçe ve ekip içerisindeki uyumu yakaladıkça bu yönümü geliştirip tecrübelerle birlikte kendimi geliştirme fırsatı kazandım. Sistem Alüminyum bünyesinde on bir yılı aşkın süredir çalışıyorum. Bu on bir yılda elde ettiğim aidiyet duygusuyla birlikte daha fazla sorumluluk alarak daha üst görevlerde çalışmak en baştaki hedefimdir. Bence firma içerisinde başarılı olmanın esas noktası firmanın kültürüne, vizyonuna ve hedeflerine uygun bir şekilde sorumluluk alıp ve buradaki görevleri başarılı bir şekilde icra etmektir.